Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni gelecek olan Premium sandıkla alakalı bazı setlere bakacağız. Dün bir iki tane falan şey göstermiştim hatırlarsınız. Böyle Ghost Rider, alevli set falan. Bunlar da Premium sandıklara ayrılacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir tanesi bir premiumda, bir tanesi diğer premiumda olacak gibi duruyor. Ondan önce hemen bir iki sorumuz var. Ondan sonra şöyle bir hemen setlere bakacağız. Abi soru alırsan sevinirim. Abi sarı itemler gelirse oyuna destansı itemlerin şansları artar mı? Cevaplarsan. Ya şimdi sarı itemi gelince anlayacağız hani nasıl olduğunu. Acaba belki bir kereliğine bir set için gelecek veyahut da farklı bir şey. Şu an tam olayını çözemedik ama sarı item olarak gözüküyor arkadaşlar. Ona gelince daha ayrıntılı bakacağız. Abi sorum olacak, oyunda VPN kullanmak ban sebebi mi? VPN kullanmak normal şartlarda tabii ki ban sebebi. Yani şöyle mesela diyelim oyundayken VPN'in koptuğu IP değişimi oldu, banlanırsın. Orada aslında biraz da ne kadar kuvvetli VPN kullandığına bağlı olay. Hemen geçiyoruz abi. Şöyle başlayalım. Şimdi bazı setler gözükmüyor. O setler arkadaşlar artık geldiğinde göreceğiz. Ama altın M4'ü Premium'la geri getiriyorlar gibi gözüküyor. Gözükmeyen setleri önümüzdeki günlerde büyük ihtimal onları da görürüz arkadaşlar. Şu altın setleri tekrardan geri geliyor oyuna. Burada hani belki basabilirsem M4'e basarım. O da belki. Öyle bir setimiz var. Yani eski setlerden gelen çok. Tabii yeni setlerde o gözükmeyen kısımda büyük bir ihtimalle. Böyle bir M16A4 <laughs> uçak var. Maske var. Acayip aslında çok fazla set geliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ama tabii onları şu an daha göremiyoruz. Görebildiklerimizi gösteriyoruz şu an. İkinciye geçtik bu arada, onu söyleyeyim. İki tane premium sandık gösteriyoruz. Bu kısım ikinci kısım. Bunun başında da dikkat ederseniz şöyle bir hemen az bir alırsam bayağı bir set var. Burada da işte o dediğimiz dün attığımız setlerden bir tanesi de büyük bir ihtimalle burada oluyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle yine eski setlerden bazı setler ekleniyor. Motor falan var. Yine eski setler var.
Yani genel manada arkadaşlar premium sandığın şöyle söyleyeyim %70'lik kısmı, %80'lik kısmı bu şekilde. Orada göremediğimiz bir %20'lik kısım var. Onu da büyük bir ihtimalle Mayıs ayı içinde gelmeden yine onları arkadaşlar görebiliriz diye düşünüyorum. Evet, yeni gelecek iki tane premium sandığın iç kısımları bu şekildeydi. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Bir de beni aldı.
Nereden vurdu seni ya?
Duvar arkası benim notumun hemen yanında.
Gördüm. Sol sıkıyor. Sola dikkat.
Bir de gelmiş benim kıyafet almış.
Gördüm. Zafer gelin buraya doğru.
Geliyoruz ya.
Oldu mu lan o? <laughs> Adam gibi gözüküyor. Abi sağ alta girmiş olabilir bak arkadan. Dikkat edin şu alt arkamızdan çıkmasın. Alanı bir versin. Zafer sen sola dikkat et.
Şurada ses var.
Oraya dikkat etsen.
Solda ses var işte.
Evet. Ha, Caner orada. Süpersin Caner. Sisle de orayı. Ben alttan kapatıyorum orayı Zafer. Tamam Caner buraya doğru yavaş yavaş gel.
Bir şey yok.
Hayda. Tamam.
Galiba çıktı.
Sakin. O sağımızdan gelecek büyük ihtimal. Önümüzde. İşaret attım. Zafer sen sağa dikkat et.
Daha zafer aldı.
Hayda.
AVM beni aldı.
Nerede AVM'li?
Bilmiyorum. İşaretim taraflarında. Burada cover'dayım bir tık.
Soldan korkuyorum. Bekle geliyorum.
AVM ile o tabancalı kavga geliyor şu taraf herhalde. En azından ses o taraftan geliyordu.
Görmeyin abi. AVM'li sağda belli oldu. Hemen sağımızda.
Aşağı ağacı alıyorum.
Tek kaldı
Tek mi kaldı? Aa evet. Yalnız AVM'li mi kaldı tek?
galiba.
Aynen.
Az bekle abi. Burası labirent gibi. Adamın yerini saptamak zor. Zıpladı. Geliyor. Zafer hiç ayrılma. Bekle. İnecek aşağı. Hiç ayrılma oradan. Orada bekle. <laughs> Aşağı inmek zorunda. Ben de buradayım. Tam benim önümde bir yerde bu. Hadi bakalım. Gördüm. Nasıl ölmedi lan o? Sağa geldi. Zafer önüne geldi. Helal. Orada iyi vurdu yalnız AVM ile. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.